Maalesef Ankara'dan işte bu haberler gelmeye devam ediyor. Demin de dediğimiz gibi Büyükşehir Belediyesi'nde de bizzat Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın teyit ettiği gibi çalışanlar arasında, belediye personeli arasında da yaygın, sağlık kuruluşlarından da tek tek vaka sayıları geliyor. İşte Büyük Millet Meclisi'nde de bir personelin koronavirüs nedeniyle ya da Covid-19 nedeniyle vefatı haberini vermiş olduk. Farklı şehirlerden de bu konuda haberler geliyor ama az önce de duyurduğumuz gibi bu konuda önlemler de peş peşe açıklanıyor ama önlemlerin yeterli olup olmadığı konusuyla ilgili de tartışmalar yaşanıyor. Mesela son iki gündür, yani dünden bu yana aslında bu toplu taşımada işte ayakta yolcu alınmamasına yönelik işte otobüsler, metrolar, büyük şehirlerde özellikle bir tartışma var. O tartışmaya ışık tutmak amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Komisyonu üyesi Birkan Birol Yıldız şu anda internet bağlantısıyla karşımızda. Birol Bey, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi siz zaten İstanbul'da bu konuda belli çerçevede önlemler alarak faaliyete devam ediyorsunuz toplu taşımada ama İstanbul gibi bir metropolde zaten toplu taşımanın yetersizliği bilinen bir şey. Hani neredeyse işte ben doğduğumdan beri İstanbul'da işte otobüsün, metronun ya da toplu taşımanın yetersiz olduğundan şikayet ediliyor ama tabii şimdi bir takım zorunlu önlemlerden söz ediyoruz.
Maalesef.
Bir yandan insanların tabii ki iş hayatına devam etmesi zorunluluğu varken bir yandan da aman otobüslere daha az sayıda insan binsin. Bu hesabı tutturabiliyor musunuz? Sizin için ilave bir zorluk anlamına mı geliyor bu?
Kesinlikle çeşitli getirdiği zorluklar var. Mesela pandemi öncesi süreçte biz metrobüste günde yaklaşık 1 milyon, 1 milyon 200 bin arası yolcu taşırken pandemi sürecinden sonra, yani bu normalleşme diye tabir ettiğimiz 1 Haziran'dan sonra metrobüslerde taşıdığımız yolcu sayısı günlük 541 civarındaydı. Tekrardan tabii bunun sirayeti oldu. Raylı sistemlerde de yolculuk oranlarımız düştü. Keza deniz ulaşımında da yolcu sayımız düştü. Yani pandemi sürecinde toplu taşımadaki pandemi sürecinden önceki ve bugüne kıyas ettiğimiz yolculuk sayıları arasında bir fark oluştu.
Şimdi Birol Bey, tabii bu yasak ya da kısıtlama getirildiği zaman ulaşım sisteminde de ilave bir takım, yani sizin almanız gereken başka önlemler de olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Mesela duraklarda birilerinin bunu tanzim etmesi gerekiyor herhalde, değil mi? Yani binen insanları kapıda durdurup bir dakika koltuklar doldu artık binemezsiniz diye. O konuda Hayatın pratiğinde, yani alanda bugün ne gibi şikayetler aldınız ya da uygulanma noktasında neler oldu? Size erişen bilgiler varsa paylaşır mısınız?
Öyle, evet, dün Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz bir açıklama yapmıştı ama bugün İçişleri Bakanlığı tarafından bir genelge yayınlandı. Topu İçişleri Bakanlığı İl Hıfzı Sıha Kurumu'na attı. Onlar da zannedersem yarın bir toplantı yapacak. Toplu taşımada bundan sonraki sürecin nasıl şekilleneceği konusunda bir karar alıp bize de bildirecekler. Henüz bize bildirdikleri resmi bir karar yok. Biz de onlardan çıkacak sonucu bekliyoruz.
Peki ne yapacaksınız? Yani mesela aklıma gelen ilk önlem, her durakta bir görevli mi bulunduracaksınız? Çünkü şoförün herhalde yerinden kalkıp da buna müdahale etme şansı yok değil mi? Metrobüste olsun, otobüste olsun ya da metro vagonlarında olsun. Bunu nasıl hayata geçirebileceksiniz?
Kaç saat önce bir başka yayında da ifade ettim. Biz şimdi otobüste yaklaşık günlük 2 milyon 641 bin yolcu taşıyoruz. Metrobüste de toplamda günlük 541 bin bir yolcu potansiyelimiz var. Bunları topladığımızda yaklaşık 2 milyon 541 544 bin 641 yolcuya tekabül ediyor. Ama eğer biz ayakta yolcu taşımaz isek bundan sonra yaklaşık dışarıda kalacak 1 milyon 110 bin 493 bin yolcumuz var. Bununla ilgili kesinlikle bizim tek başımıza karar alıp uygulayacağımız bir süreç değil bu. Merkezi hükümetle de istişareler edilip ortak aklı hayata geçirip bu sorunu nasıl çözeriz noktasında istişareler yapıp pratikte uygulamamız lazım. Ama ne yazık ki biz merkezi hükümetten böyle bir şu ana kadar destek almadık. Daha önce de çünkü ulaşım sektöründe pandemi sürecinde çok zor süreçler yaşadık. Özellikle akaryakıtı pompa fiyatını alıyoruz. Bununla ilgili ÖTV desteği istedik. Biliyorsunuz yatlara verilen desteğin biz toplu ulaşımda da bize uygulanmasını defaten yazıyla dile getirdik. Ama ne yazık ki bunlara müsbet menfi bir sonuç alamadık. Bu şekilde kaldı. Sabah ve akşam saatlerinde yine pik saat diliminde yolcu yoğunluğu çok yüksek oluyor. Bunların homojen dağılımı için de mesai saatlerinin sektör sektör ayrılarak gün içerisinde kademeli olarak dağıtılmasını talep ettik. Bununla ilgili de herhangi bir cevap alamadık. Yani merkezi yönetimin bence siyasal parti ayrımı yapmaksızın yerel yönetimleri salgın sürecinde destekleyecek politikalar sunması lazım. Ama ne yazık ki biz bugüne kadar bu desteği merkezi hükümetten alamadık.
Şimdi dünden beri işin bu siyasi yanı da biraz tartışılıyor Birol Bey. Yani merkezi hükümetin bu kararı tabii ki hani ideal olarak halk sağlığını düşünmek ya da koronavirüsle mücadele etmek amacıyla aldığını varsaymak istiyoruz ama biraz da belki büyük şehirlerde, yani İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana, Mersin gibi büyük şehirlerde kendisinden olmayan yerel yönetimleri de biraz zor durumda bırakmaya ya da çaresiz bırakmaya yönelik, sonradan da başarısız göstermeye yönelik bir Siyasi bir muhtevası da olduğu ihtimalinden söz ediliyor. Şimdi geçmişte hatırlıyoruz, bu pandemi sürecinin başında bir hadise yaşanmıştı İstanbul'da, bir pazar sabahı işte otobüse topluca binme hadisesi. Sonra bu vardı yoktu, uyduruktu, işte bilmem senaryoydu gibi tartışmalar yaşanmıştı. İşin bu siyasi tarafı hiç tartışıldı mı İBB'de?
Tabii ki tartışılıyor bunlar, yani dile getiriliyor. Biz Mayıs ayında olağanüstü meclis toplantısı yaptığımızda özellikle toplu ulaşımı sübvanse etmek için bir kredi talebinde bulunmuştuk. Ama ne yazık ki AK Parti grubu bu kredi talebini kırparak bize finansal anlamda kaynak sunacak şekilde şey yaptı, evet deyip meclisten geçirdi. Biliyorsunuz biz sonuçta tek işletme değiliz. Özel halk otobüsleri şoförleri de var. Bunlar gerçekten çok fedakar bir şekilde gece gündüz çalışıyorlar. Sektör gerçekten çok zor durumda. İBB'de her ay özel halk otobüslerini sübvanse edecek şekilde desteklemeye çalışıyor. Ama sonuçta İBB'nin kaynakları belli. Biz ulaşımı destekleyelim derken ne yapıyoruz? Dönüyoruz, sosyal yardımdan kısmaya çalışıyoruz. Sonuçta vatandaşın bir cebinden alıp başka bir cebine koymaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi çok kısıtlı şartlarda bunları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Pandemi sürecinden evet, yani sadece İstanbul değil, Türkiye değil, bütün dünya etkilendi. Ama dediğim gibi burada önemli olan nokta merkezi hükümetin bence ortak aklı esas kılarak yerel yönetimleri de sürecin bir paydaşı yaparak, istişarelerde bulunarak bu zorlu ve sıkıntılı süreçleri nasıl birlikte atlatırız? O noktada politikalar sunması lazım. Ama ne yazık ki siyaset biraz daha fanatikleşmiş bir şekilde dönüp baktığımızda bence ben şahsi olarak bunu ifade ediyorum. Bence toplu ulaşımın siyaseti olmamalı. Yani sonuçta bu ulaşım ağını herkes kullanıyor. Yani AK Partilisi de kullanıyor, CHP'lisi de kullanıyor, İYİ Partilisi, HDP'lisi, Milliyetçi Hareket Partisi veya diğer siyasal parti mensupları, herkes bu hizmetten bir şekilde sabah kalktığında yararlanmak istiyor veya evine gitmek istediğinde.
Evet, zorlaştırma durumunda her partiden, toplumun her kesiminden insanın hayatı zorlaşmış oluyor. Peki bunun bir hesabını yapmış olduğunuzu varsayıyorum Birol Bey. Yani İstanbul'da toplu ulaşımın yeterli olmadığını tahmin etmek çok güç değil herhalde. Şu anda sizin yaptığınız hesaplara göre toplu ulaşımın belki 20 milyonun ihtiyaçlarını tam karşılaması gerçi bir ütopik bir hedef olur ama ne kadar bir ihtiyaçtan söz ediyoruz? Mesela otobüs kapasitesi anlamında ya da işte dolmuş ya da özel halk otobüsü gibi.
Yani şöyle söyleyeyim, ben toplu ulaşım sektörü için minibüsleri bunun dışında tutuyorum. Raylı sistemleri ve deniz ulaşımında. Eğer biz bundan sonraki süreçte ayakta yolcu taşımayacak isek yaklaşık 14.000 yeni otobüse ihtiyacımız var.
14 bin yeni otobüs.
Mevcut kural. Evet, yani baktığımızda bu da çok rasyonel bir değerlendirme değil. Yani bütün otobüs fabrikaları yan yana gelse bize bir yılda bu aracı üretemezler.
Yani 14 bin otobüs eklenmesi halinde ancak bu taşıma kapasitesine ulaşabilecekken şu anda mevcutla bir de ayakta yolcu almayın diyerek taşımanız isteniyor.
Evet.
Şimdi bir de tabii sadece otobüsten ve metrobüsten ve vapurlardan söz etmiyoruz. Bir de işin Marmaray tarafı var, banliyö trenleri var. Onlara sizin bir müdahaleniz söz konusu değil herhalde, değil mi? Devlet Demiryolları'nın.
Ya, evet, Devlet Demiryolları'nda.
Onlara da böyle bir kısıtlama getirildi mi? Herhalde getirilmiştir.
Tabii onlara da bir kısıtlama getirildi. Hatta bende notu da var. Şu an Marmaray günde yaklaşık 277 bin yolcu taşıyor. Eğer bu mevzuat yürürlüğe girerse yaklaşık 119 bin kişi şey yapacak, dışarıda kalacak.
Evet, işiniz çok zor biliyorum ama bir yandan da bu özel halk otobüslerinin dün galiba bir aldıkları ortak karar var Türkiye çapında. Onlara yapılan sübvansiyonları yeterli bulmadıkları için ücretsiz taşımaları kabul etmeyeceğiz gibi, yani müeyyideye de razı olarak ücretsiz taşımaları kabul etmeyeceğiz diye işte bizlerin mesela basın kartı sahiplerini ya da başka ücretsiz taşıdıkları yolcuların istihkaklarını artık iptal etmenizi istiyorlar herhalde. O konuda bir görüşmeniz var mı?
Şöyle, evet, onlarla bir iletişim halindeyiz. Tüm Özel Halk Otobüsleri Birliği şöyle bir açıklama yaptı. Biz 1 Ocak 2021'den sonra şehit aileleri, gaziler ve güvenlik güçleri dışında kimseyi ücretsiz olarak taşımayacağız dediler. Gerekçe olarak da gerçekten ticari hayatlarına zor devam ettiklerini, özel sektörün bundan sonra bu yükü taşımasının mümkün olmadığını dile getirdiler. Çok da haklılar. Eğer tabii ki onların aldığı karar yürürlüğe girerse 65 yaş üstü, zabıta, engelli, milli sporcu, basın, PTT, anne kartı olanlar ve sağlık çalışanları bundan sonraki süreçte ücretsiz taşımacılıktan yararlanmayacaklar. Ama dediğim gibi bence burada topu sadece yerel yönetimlere değil, bir şekilde merkezi hükümete atmak lazım. Yani merkezi hükümetle yerel yönetim yan yana gelecek, bu sürecin paydaşlarıyla beraber oturacak ve ortak aklı egemen kılacak. Bu süreçten bir kurumun tek başına karar alarak çıkması mümkün değil. Özellikle yerel yönetimlerin hiç değil. Öyle söyleyeyim ben size.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Birkan Birol Yıldız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.